Beni burada arama, arama anne. Anne! Anne!
Gözlerimin nasıl bir acıda demlendiğini nemli bakışlarından bilirsin anne. Sözlerimdeki incinmişliği dünümden tanırsın belki. Ayaklarıma vurmuş zemheriyi, içime düşen ayazın kokusunu anlatır sana. Kara bulutların gölgesini taşımaktan yoruldum şimdi. Nereye uzatsam ellerimi, nereye uzatsam ellerimi, orası hep yetim kalıyor anne.
Yıldız düşmüş, koparma anne ağlama, saçlarına.
Kaldır diyorlar eğdiğim başını bir kere. Yüreğimden okunan kıyameti bilmiyorlar anne. İçimdeki umutlarım ölüyor da nefesim yine yar kokuyor anne. Ağıtlarımı kaldırmıyor, üzerime düştü dört duvar. Suya yazılmış hayallerim. Yüreğim sarılmadıkça okunmuyor anne. Eskimiş tebessümlerin tadı yok şimdi. Ne adresim belli, ne başımı koyacak bir yerim var benim. Tepeden tırnağa dolmuşluğuma, donmuş aklım bile ermedi gitti anne. Söyle anne, yüreğimi daha ne kadar gezdireceğim ellerimde. Geçip giden zamanı sürüyorum yaralarıma. Ağrılarımı dindiren bir deva var mı bildiğin anne? Kara kilitli kapıların üzerinde yokluğum yazıyor. Biliyorum benim sürgünüm ahirine kadar giden yol üzerinde. Ah be anne, nasıl can çekiştiğimi bilmesin kimseler. Ya da sen en iyi bildiğin duayı oku üzerime anne. Savuruyorum baharın hiç esmeyen rüzgarıyla anne. Beni arıyorum terk edilmiş kayıp şehirlerde.
Yitik zamanlarım geri gelmez, bilirim anne, bilirim. Her giden bir yara açar yüreğimde. Kanarım da keserim dilimi işte. Ne olur bu kez yine son sözü hadi sen söyle. Bir can kaç kez ölür anne. Kaç kez daha kefenleyeceğim ölmüş yüreğimi. Kaç kez daha avunacağım payıma düşen acımla. Canım yanıyor anne, canım yanıyor. Sen seç şimdi hangi mezarda konaklayacağımı. Dedim ya anne, nereye uzatsam ellerimi, orası hep yetim işte. Yetim işte. Canım yanıyor anne, canım yanıyor.